Selam arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle inanın daha da iyi olacağız ve size bir kurşun dökümünü hazırlayacağım. Ee, öncelikle ben dualarımı yaptım. Suyun içine bir tane makas kötü elektriği alsın diye bir tane de e, para koydum ve şimdi hepimiz için, ben de dahilim bunun içine, arınmanız adına, hiçbir negatifin gelmemesi adına üzerliğimizi yakıyorum. Benim kolektifimden uzaklaşsın. Ne kadar negatif ağırlık, nazar, büyü, kötü bakış ne varsa, kötü enerji ne kadar varsa hepsi kolektifimden alsın başını gitsin. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar kurşunu getiriyorum ve suya döküyoruz bakalım. Hazır mısınız? İşte geldik. Evet. Ve evet geldim. Bakalım neler çıkmış. Bir kere şunu bilmenizi istiyorum. Ben ailemden el almış bir insanım. Benim anneannem de kurşun dökerdi. Anneannemin annesi yani ninem de kurşun dökerdi. Anneme, anneanneme el verdi. Anneannem de annemle bana el verdi. Bu sebeple el aldığım için sizlere kurşun dökümünü gerçekleştirdim. Onun haricinde aslında hani el almadan kurşun dökümü biraz e, sakıncalı olabiliyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi şu büyük olanı aldık şöyle kenara. Ben şu küçüklere bir bakmak istiyorum. Çok merak ettim. Şimdi bunlar nelermiş? Hmm. Bakın size vevkler yapılmış. Bildiğiniz ve bunlar kalem sevgili arkadaşlar. Kalem kullanılarak, öz-, özel kalem kullanarak hem de yapılmış. bir, iki, üç. Kolektifte vevke maruz kalmış bir sürü arkadaşım var. Ama Allah'ın izniyle bunlar kurşuna yansıdığı için tamamıyla hayatınızın artık çıktı gitti. Bakın burada kömürleşmiş bir e, muska var. Gerçekten bu bir oya yapılmış sanki. Oyuğun içine e, böyle bir, nasıl söyleyeyim, toprağa da gömülmüş olabilir. Bir şeyin böyle içine de böyle oyulup yapılıp sonra tekrar üstü kapatılmaya çalışılmış ama zamanı geçmiş sevgili arkadaşlar. Bakın böyle kararırsa zamanı geçti, artık hükmünü yitirdi demektir. Şu benim birazcık dikkatimi çekti, ona bakacağız. Tek tek çıkartıyorum.
Evet, bir, e, zamanı geçmiş bir, e, muska daha, bir nazar, bir göz, bir kötü enerji daha var. E, kolektifin bir kısmı tabii ki şimdi çok kişiye döktüğüm için ben bu kurşunu herkes uyumlanmayabilir sevgili arkadaşlarım. Bir yerden bir yere taşınmışsınız. Yakın zaman olur. İşte bu son, son beş sene içerisinde bir taşınma gerçekleşmiş olarak görüyorum. İyi ki taşınmışsınız. Çünkü taşındığını, taşınmadan önce uzun senelerdir kaldığınız yerde gerçekten çok büyük bir nazar almışsınız karşı komşunuzdan. Ya karşı komşunuz ama bana nedense öyle gibi geldi. Alt kat ve üst katta olabilir ama nedense direkt karşı pencereleri görüyorum. Eski evinizdeki. Yani tebdili mekanda fayda vardır derler ya sevgili arkadaşlar. Hani hakikaten de doğru. Ben buna inanıyorum. Yer değiştirmek gerekiyor. Eğer ki kötü enerjilere maruz kaldıysanız tabii ki. Benim sevgili kolektifimle çok uğraşılmış. Benim arkadaşlarımla çok uğraşılmış. Sizin etrafınızda böyle bu işleri bilenler var. Arapça bilenler var. Küçüklerin hepsine bakmak istiyorum tek tek. Ah, bir tane daha sevgili arkadaşlar. Ah ah ah. İnanamıyorum gerçekten. Hani yememiş içmemişler, sizlerle uğraşmışlar. Buna gerçekten çok şaşırıyorum ya. Başka işiniz gücünüz yok mu sizin? Başkalarının hayatına müdahale etmek, onların ne bileyim yani böyle kötü kötü insanlar ya. Daha büyük kurşuna geçmedik sevgili arkadaşlarım, gördüğünüz üzere. Evet. Hmm. Sevgili arkadaşlarım, hep böyle size yapılan muskalar, büyüler, eee, bir şeylerin içine konulmuş, saklanılmış. Kiminde çengelli iğneyle yapılmış bile var. Öyle sağlam bir çengelli iğne ki böyle sanki kalın büyük. Hani hatırlar mısınız bilmiyorum, böyle eteklere takılan bir büyük bir çengelli iğne vardı. Onun gibi bir şey sanki böyle. Hmm. Sevgili arkadaşlar, birileri kolektifin çoğunluğunda ama büyük bir çoğunluğunda yüzde yetmişinde diyebilirim ki iş kısmetini, rızkınızı bağlamışlar. S harfli birisi hatta bu. S harfli birisi, böyle kare suratlı, böyle yanaklı, böyle her şeye burnunu sokan, aslında bir erkek de görüyorum ben burada, biliyor musunuz? Bu bir erkek sanki. Böyle otuz beş kırk yaşlarında bir erkeğe benziyor. Birazcık daha büyük de olabilir.
Kiminizin de büyüye bağlantılı hastalığı var. Hah, çıkarttık attık. Zihinsel hastalığı hem de. Zihninizle alakalı bir durum söz konusuymuş ama bakın çok vefk yapılmış. Bakın bunlar hep kalem. Nerede? Heh, bir, bir kalem daha. Aman aman aman. Hep yapmışlar sevgili arkadaşlarım. Hiç yani, e, yatacak yerleri yok diyebilirim sizlere. Kendileri adına üzüldüm. Çünkü cezalarını çekecekler. Hem de çok büyük cezalar çekecekler. Şimdi şunları şöyle kenara alıyorum. Ve gelelim şu büyük kurşunumuza. Oo, ayağından rahatsızlıkları olanlar, ayak bacak ağrıları, ayak bacak damarları, kaslarında rahatsızlığı olanlar, ayağınıza sanki iğne batıyormuş gibi hissedenler. Eğer ki böyle ayak bacak rahatsızlığınız varsa bilin ki şu anda buraya yansıdı ve üstünüzde bir hafiflik olması gerekiyor. E, dilerseniz bireysel de rahatsızlığınız adına e, kurşun dökümü yapabilirim. Bana Instagram sayfamın, sayfamdan ulaşabilirsiniz, D M'den. Elif Hanım sizlerle irtibat kuracaktır, asistanım. Sağlık çok önemlidir sevgili arkadaşlar. O yüzden sağlığınızı bunlara yedirmeyin diyeceğim artık. Nasıl göz var, nasıl nazar var, aman ya Rabbim, aman Allah'ım. Çok katlı bir bina görüyorum. Burası bir iş yeri. Yani, e, herkes birbirine sırtını dönmüş sevgili arkadaşım. Bu hanginizse, kiminle uyumlanıyorsam, iş yerinde çok büyük bir ihtilaf var. Hiçbiriniz birbirinizi çekemiyorsunuz. Herkes birbirine sırtını dönmüş. Çok, e, stresli bir ortamda çalışan bir arkadaşım var. Şu anda onunla uyumlanıyorum belli ki. Ama siz bu iş yerinden gidecek gibi görünmüyorsunuz. Bu şekilde böyle bir devam edeceğe benziyor. Bir müddet daha böyle devam edecek. Bakın şu sizin kalbiniz sevgili arkadaşlarım. Şu güzel kalbinizi biraz şöyle sevelim. <laughs> Biraz sevgiye ihtiyacı var. Çünkü kalbiniz çok kırılmış olarak görüyorum burada. Kalbinize sevgi dolu olmanıza bile nazar değmiş sevgili arkadaşlarım. Evet, burada bir göğüs kafesi görüyorum. Göğüs kafesiniz çok daralıyor. Bazen çok ferahlıyorsunuz. Bazen de çok sıkışıyorsunuz. Yani, e, sanki bir rahatsızlığınız olduğundan da şüpheleniyor olabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok enteresan bir durum. Yani bazen çok rahat ediyorsunuz. Bazen ise çok böyle, e, rahatsız oluyorsunuz.
Ve gelelim leğen kemiği bölgesine. Leğen kemiğinde rahatsızlığı olanlar, ağrı çekenler veyahut da e, rahim bölgesinde rahatsızlığı olanlar. Bunların hepsi nazardan, kötü enerjiden, hepsi bunlardan olmuş. Kök çakranızda bir e, blokaj var sevgili arkadaşlarım. Çakralar çalışır. Çakranın çalışmaması demek bizim ölmemiz demektir. Allah korusun. <laughs> Yani bir tane çakranız çalışmasın. Yani e, Allah korusun, yani hani vaktinizin geldiğine delalettir. Öteki tarafa geçmek için, ama burada bir blokajınız var. Kök çakrada blokajınız var. Bu kök çakra blokajı genelde bayanlarda olur. Bayanların e, ve bir de ikinci çakrasında, yani sakral çakra, yani karın bölgesinde, karın ve kök çakrada bir e, tıkanıklığı olan, bazı rahatsızlıkları olan sevgili arkadaşlarım var. Tedavi oluyorsunuz fakat bir türlü istediğiniz sonuca ulaşamıyorsunuz. İçinize sinmeyen bir şeyler var. Bir şeyler ters gidiyor, değil mi? Evet, işte bütün bunların sebebi nazardan, büyüden aldığınız blokajlar. Sizin bir kabahatiniz yok. Sizin yaptığınız bir şey yok. Bunların hepsi dışarıdan gelen etkiler sevgili arkadaşlarım. Etrafınız o kadar fena ki, fena insanlarlasınız ki yani e, niyetleri çok kötü bu insanların. Gerek iş konusunda, gerekse aşk hayatınız konusunda sürekli sizden bilgi almaya, haber almaya çalışıyorlar. Ve hatta ve hatta belki de kimileriniz için bir e, iddiaya bile girilmiş diyebileceğim. Çünkü burada bir lades kemiği görüyorum. Lades kemiği biliyorsunuz ki hani böyle bir iddiaya tutuşulur. O kemik böyle sonra ikiye ayrılır ve e, iddianın sonucuna göre durum belirlenir sevgili arkadaşlarım. Ya sanki o kadar böyle sizin hakkınızda yorum yapılıyor ki artık iddiaya bile girmişler, yani işte şöyle olacak, böyle olacak, şunu yapar, bunu yapar diye. Demek ki beni izleyen kolektifteki bu sevgili güzel arkadaşlarımın, bu şifalanan arkadaşlarımın çoğunluğu güzel ve yakışıklı insanlar. Ve iş hayatında veyahut da aile hayatında sevilen insanlar aslında. Başarılı insanlar aslında. O yüzden de en ufacık bir e, hamlenizi takip ediyorlar ve tahmin etmeye çalışarak önceden size blokaj koyuyorlar. Yani iyiye gidecekse bir durum, atıyorum mesela bir işe başladınız değil mi? Hemen geliyorlar, bakıyorlar nerede çalışıyor mesela, atıyorum soruyorlar. İşte şurada çalışıyor. İşte iş ne? Ha, o zaman gidiyor, düşünüyor, taşınıyor. Size bir güzel böyle, ha bu burada şu kadar çalışırsa, şurada işte başarılı olursa işte bilmem kaç ay sonra maaşına zam gelir. Eyvah gitti. Tamam, aldınız, nazarı aldınız. Vay, demek şu kadar maaş alıyor. Gittiniz, nazar. Ne olursa olsun gerçekten de maaşınızı söylemeyin. Asgari ücret mi alıyorsunuz? Asgari ücretten az alıyorum deyin.
Bu videoyu izleyen sevgili arkadaşlarım, aşırı derecede üzerinize nazar var. Blokaj var. Çakralarınıza blokaj gelmiş. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Aklınız çok karma karışık oluyor bazen. Bu da kök çakranıza gelen blokajdan dolayı. Birinci çakranız yani kök çakranızda blokaj olduğu zaman diğer bütün çakraları etkiler. Bir tek kök çakram çalışmıyor. Diğerleri çok güzel çalışıyor. Onda blokaj yok. Öyle bir şey yok sevgili arkadaşlarım. İlk sıradan başlar. İlk sırada yani kök çakrada bir bozukluk varsa, bir durum varsa mutlaka diğerlerini de sirayet eder. Ve adağınız var. Ama sanki bu adağınızı şöyle yapmak istiyorsunuz. Küçük baş değil de belki de hani yedi kişi bir araya gelerek büyük baş bir hayvan e, kesmek istemiş olabilirsiniz. Yani sizin gönlünüzde olan bu aslında, hani daha fazla e, bir şey yapmak, daha fazla insana ulaştırmak, bunu yapmak istemişsiniz. Çok büyük bir dileğiniz var aslında kolektifimin. Şöyle baktığımda hani en çok kadın nazarı mı erkek nazarı mı diye soracak olursanız da kadın nazarı diyeceğim. Çünkü erkek olduğu zaman böyle biliyorsunuz sivri sivri olur. Ee, ama kadınlar daha yuvarlak hatlıdır. Bakın şöyle yuvarlak, daha böyle şey. Bakın şurada bir tane Y harfi var, görebiliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Y harfli birinin nazarı çok var sizde. Ş harfi, S, Ş harfi, M harfi, G harfi, E harfi, V harfi, yani Van'ın V'si var. Bu e, harflerdeki insanlar eğer ki e, sizin çevrenizdeyse bu insanların sizinle hani böyle alaycı konuştuklarını görüyorum. Yani aslında sizi küçümseyerek konuşmak istiyorlar. Herkese karşı böyle bir tutumları olan bir insana benziyor sanki bu insanın. Yani genelde e, uslubu bu yani. Dalga geçer gibi konuşan tipler var etrafınızda. Şu ne oldu? Hah. Gecikmiş bir haberiniz var sevgili arkadaşlarım. Almak istediğiniz bir kağıt, almak istediğiniz bir diploma, sertifika, bir başarı belgesi olabilir. Ama orada o sıkışıp kalmış. Ben de onu şöyle çıkarttım. En kısa zamanda elinize geçsin inşallah sevgili arkadaşlarım. Ve bazılarınızda da bir diş problemi olmuş sevgili arkadaşlar. Ön dişlerinizde problem olmuş. Ee, gitmişsiniz doktora fakat hani e, bazen böyle sorun çıkar ya diş kemiklerinde, e, çene kemiğinde bazen sorunlar çıkar. Sanki hani biraz zorlanmışsınız ama artık bu da buraya yansıdığı için, buraya çektiğimiz için bu sorunu artık böyle bir sorununuz kalmadı. Bu da nazardanmış. Diş problemi olan sevgili arkadaşlarım, çene kemiğinizle alakalı bir probleminiz varsa veyahut da e, belki de hani e, başka bir şey yaptırmışsınızdır fakat iyi sonuç alamamışsınızdır.
O da burada görünüyor sevgili arkadaşlarım. Buraya çektik ya, işte ondan sonrası kolay sizin için artık. Almanız gereken bir paranız var. Kolektifimin bir kısmı için. Almanız gereken bir borç ya da birinden, e, almanız gereken bir hakkınız var sizin. Fakat bu daha alınmamış. Yalnız bir şey söyleyeceğim. E, kalbinizi çok sıkıştırmışsınız, çok bunalmışsınız. Kalbinize dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Birazcık ferahlamaya ihtiyacınız var. Başka şeyler düşünün. Tamam, hani güzel bir durum değil, hoş bir durum değil ama kalbinizi sıkmış biraz. O da burada görünüyor. Evet, onu da aldık buraya. Artık böyle bir sorununuz kalmadı sevgili arkadaşlarım. Çok düşünüyorsunuz. Çok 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 aşırı derecede düşünüyorsunuz. O, Ö, U, Ü harflerinde olan bayan arkadaşlarım. Bazı kadın rahatsızlıklarınız olabilir. O da buraya geldi. Tamam, artık bitti. Böyle bir rahatsızlığınız yok. Artık olmayacak da. Başka başka. Başka aile büyüklerinin bir yola gidişi. Evet. Birilerinin yola gidişi, aile büyükleri, dede, anneanne, babaanne olabilir. Baba anne olabilir tabii ki ama biraz yaşlı gördüğüm için dede, babaanne, anneanne dedim. Bunların bir yola gidişi var sevgili arkadaşlarım. Hayırlısıyla güzel bir yolculuk olacak. Çok ferahlayacaklar bu yolculuklarında. Belki tatile gideceklerdir, belki de memleketlerine gideceklerdir. Ama hoş bir yolculuk olacağı görünüyor. Hani kötü şeyler çıkıyor, güzel şeyler de çıkabilir sevgili arkadaşlarım kurşun dökümünde. Yalnız şu şuradaki iğneyi görebiliyor musunuz? Elime battı şimdi. Şöyle yapayım da ay <laughs> testere gibi şöyle sanki ıı, toplu iğne gibi yüreğinize batıyor işte bunlar, görüyor musunuz? Evet. Sağlıkla alakalı çok sorunlu olanlar muhakkak bu kurşun size iyi gelmiş olmalı. Çünkü buraya her nedense e, artık sağlığınıza sirayet eden bir negatif enerji olduğunu görüyorum. Size blokaj koyduğunu görüyorum. Çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Hiçbir şeyinizi söylemeyin. Gerçekten artık rica ediyorum. Siz samimi insanlarsınız belli ki. Ben buradan görebiliyorum zaten. Sevincinizi, üzüntünüzü paylaşmak istiyorsunuz ama inanın ki insanlar bu kadar iyi değiller artık. Aslında hiç iyi değillerdi ama şimdi kötülük yapma imkanları daha çok fazlalaştı. Her konudan size kötülük yapabilirler. Nazar değdirmeleri bir yere kadar. Büyü yapabilirler. Gidip size iftira atabilirler, dedikodu yapabilirler. Daha dahası başka insanları etkileyip sizin üstünüze salabilirler. <laughs> Yani artık insanların böyle e, kötülüğü bitmiyor ya. Yani böyle çeşit çeşit kötülük meydana çıkıyor. Gerçekten de. O yüzden e, kendinizi böyle şey yapın ya. Uzaklaştırın bu insanlardan. Bu insanlar zaten size göre değil. Bu kadar kötü bir şeyi nasıl yapabiliyor bu insanlar? Yani inanamıyorum gerçekten. Şaşkına dönmüşsünüz sevgili arkadaşlarım. Kolektif için söylüyorum. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bir de bir e, yaşça büyük bir kadın enerjisi görüyorum burada. Kısa saçlı. Eee...
Şöyle kulak, çene hizasında saçları olan yaşlı bir bayan. Sanırım kolektifin çoğunda sıkıntının sebebi bu bayan olabilir. H harfi, U harfi, Ü harfi olabilir bu kadının içinde. Adının soyadının içinde. Sanki böyle Hülya diyesim geldi. Hülya isminde bir kadın olabilir. Neden olmasın? Böyle yaşlıca bir kadın, anne kayınvalide gibi, ya çok büyük bir abla gibi, görümce gibi. Bu tarz birisi. Sanki bütün sıkıntılarınızın ana kaynağı bu kadınmış gibi geliyor bana. Yani kolektifin bir kısmı için tabii ki hepiniz için <laughs> geçerli değildir. Yani ama burada bir kötü bir kadın enerjisi var. Kalp veya boğaz bölgesinde bir sorunu olabilir bu kadının. Veyahut da sadece kötü niyetli bir kadın da olabilir. Sevgili arkadaşlarım, bir yola gitmek istemişsiniz ama gidememişsiniz. Yani bir ayağınız gitmiş, bir ayağınız gidememiş. Artık maddi sorunlarınız olabilir, sağlık sorunlarınız olabilir. Ama ne olursa olsun, eğer ki bu bir ferahlama yolculuğuysa, bu bir tatilse, bu bir kafa dinlemeyse gideceğinizi görüyorum. Öbür türlü eğer iş konusundaysa, evlilik konusundaysa veyahut da başka bir konuysa gidemeyeceğinizi şimdilik görüyorum sevgili arkadaşlarım. Ama yine de bir sürü negatifi üstünüzden çektiğimizi düşünüyorum. Aldığımı düşünüyorum sizden. Bu kurşuna çektiğimizi düşünüyorum. Ve birçoğunuzun sağlık sorunu gerileyecek. Yani artık düzeleceksiniz. Sağlık problemleri çok çıkmış. O kadar büyük nazar blokajlarınız var ki onlar sizin sağlığınızı etkilemeye başlamışlar artık sevgili arkadaşlarım. Sebepsiz ağrılar, sebepsiz kalpte sıkışması, kalp sıkışması, daralmalar veyahut da aşırı derecede böyle bir ferahlama isteği, değişik ve dengesiz durumlar yaşıyorsanız, özellikle de ayak bacak bölümlerinde bunları yaşıyorsanız kalp ve bacak bölgesi çok önemlidir. Nazarda hani bunlara çok geliyor çünkü. Ee, bilin ki gerçekten de bu nazardan ve kötü blokaj ve büyüden oldu sevgili arkadaşlarım. Ama büyü olan var aranızda. Şimdi bireysel olmadığı için tam manasıyla size birebir bir şey anlatamıyorum burada ama kolektifte bana burada gösterildiği kadarıyla büyü var. Kök çakra problemi var. Sakral çakra problemi var. Negatif enerji var. Sürekli vıdı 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 konuşan birileri var etrafınızda. Veyahut da gergin bir iş ortamı var kolektifin neredeyse tamamında. Aile hayatı olarak ise aile hayatınızda gergin bir ortam görmüyorum. Fakat şöyle bir gerginlik görmüyorum. Ee, bir yapıcı olmaya çalışıyorsunuz. Siz yapılandırmaya çalışıyorsunuz her şeyi. Siz çok koşturuyorsunuz ve köprü kurmaya çalışıyorsunuz. Bir köprü çıkmış çünkü.
Bu çabanız var. Çabalayan bir insansınız. Bir kere çok iyi niyetli insanlarsınız. O yüzden de iyi ki bu videoya denk geldiniz ve şu kurşuna bütün kötülükleri çektik, aldık gitti. Sevgili arkadaşlarım, eğer ki isterseniz bir kere hani az geldiyse bu videoyu üçleyebilirsiniz. Üç kere bu kurşun dökümünü gözünüzle görebilirsiniz. Hani ben buradan dökerken şimdi size niyet alıyorum diye söylerken bunu üç kere dinleyebilirsiniz, seyredebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, sizlerin de kurşun dökümü yorumu bu kadardı. Herkese şifa olsun sevgili arkadaşlarım. Gerçekten çok ihtiyacınız varmış. Bireysel olarak kurşun dökümü yapıyorum. Eğer isterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Videomu beğenip yorum yaparsanız ve tabii ki kanalıma da abone olursanız, eğer hala olmadıysanız tabii ki çok memnun olurum. Ve sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, huzurla kalın. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Eğer isterseniz, memnun kaldıysanız, ferahladıysanız bu kurşun dökümü videosuyla yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İleriki zamanlarda yine size dökebilirim. Ayda bir olarak eğer böyle bir e, şeyiniz varsa sizi niyet alarak, yorum yapan arkadaşlarımı da katarak, yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak özellikle kurşun dökümüne katılıyorum yazabilirsiniz. Bir sonraki kurşun dökümüne katılıyorum diye yazabilirsiniz. Sizlerin de isimlerinizi niyet alarak e, dökümü gerçekleştirebilirim sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.